Hazır mısınız?
Hazırım.
Buyurun ilk soruya. Dört harfli bir cevabı arıyoruz. Kullandığımız temel ağırlık biriminin binde biri.
Gram.
Oldu bitti. Bizim buralardan geliyor efendim. Buyurun. Sinema ve televizyonda belirlenmiş sürelerde çalışanlara ödenen ücret. Onun nokta noktası yüksektir filan derler mesela. Fransızca kökenli bir kelime.
Kaşe.
Oldu bitti. dört yüz puan daha kazandırdı size. Beş harflidir, tek kelimedir. Ne kadar da kolay bir şeydir. Bu kadar kolay olmamalı diye düşünülmemesi gereken bir sorudur. Tekerlekli, motorlu veya motorsuz her türlü kara taşıtı için kullanılır bu söz. Yeter ki tekerlekli olsun.
Taşıt.
Uçakta taşıt, gemi de taşıt. Karada gitmiyor diyeceksiniz. Ama tekerlekli olup da karada gidene,
Tekerlekli olup karada giden.
yani motorlu da olabilir bu. At da çekiyor olabilir. Ben de ittiriyor olabilirim. Hepsinin adı aynı.
Araba.
Araba beş yüz puan değerinde. Haydi yenisi. Beş harflidir, tek kelimedir efendim. Şöyle sorulmuştur. Batı kökenli bir kelime. Şöyle askerliği bir hatırlayalım hocam. İki veya üç köşeli küçük boyutlu sancak. Bayrak.
Flama.
Oldu bitti. bin sekiz yüz puan. Tamam. Bugünün en iyi başlangıcı. Dört soru geldi geçti. Hiç harf almadınız. Altı harfli cevapların biri yine rakiplerinize geldiği gibi yarısı mastar olan bir kelime. Bu da o. Silahla yaralamak, öldürmek. Nedir hocam? Basit düşünelim, basit düşünelim.
Vurmak, öldürmek. Vurmak.
Vurmak. altı yüz puana. Bu da on dört Mart doğrultusunda hazırlanmış sorulardandır. Dikkatle okuyalım efendim. Soyadını duyunca bence ismi hemen aklınıza gelecek. Ülkemizin ilk Türk kadın jinekoloğu olan, aynı zamanda İstanbul Boğazı'nı yüzerek geçen ilk kadın olan Terzi soyadlı hekimimiz. Nokta nokta Terzi, altı harfli. Aynı zamanda kendisi Afgan kralının da gelinidir. Osmanlı Hanedanı'nın da dünürüdür. Biraz magazin bilgi verdim ama.
Bir harf alacağım.
Bir harf aldık. Bir kadın ismi P harfiyle başlıyor. Altı harfli. İlginç bir hayatı olmuş. Halep'te doğmuş. Şam'a İngilizler gel- girmiş. Adana'ya gitmiş. Fransızlar gelmiş.
Pakize.
Nedir efendim? Pakize Terzi.
İlk aldığımız harf dokuz bin yedi yüz olabilecek durumda. Bu soruda sizi yarışmanın tam ortasına taşıyacak Cengiz Bey. Buyurun gelsin. Bir merkezden çeşitli yerlere gönderme işi. O merkezlere de zaten nokta nokta merkezi derler.
Dağıtım.
Dağıtım yedi yüz puan değerinde. İkinci yedi harfli cevabınız efendim. Yine harf almaya değmeyecek kadar kolay bir soruya sahip. Görelim. Bir şeyin olabilmesi durumu. Olabilirlik. Arapça kökenli aradınız.
Olabilirlik. Mümkünat. Hmm.
Sığar mı oraya?
Çok uzun geldi.
Olabilirlik. Olasılık.
Bunu yapmam mümkün.
Olabilmesi durumu.
Olası.
Bir olabilirlik daha var. O da ölmek mi dersin?
İhtimal.
İhtimaldir efendim. Biraz süremizi yedi. Hiçbir şey olmaz. dört bin üç yüz puandayız. Adım adım ilerliyoruz. altı tane soru kaldı. Asıl puanları bunlar kazandıracak. Şu ne kadar kolay bir şey. Karın kesme anlamına gelen seppuku da denen intihar biçimidir. Bilin bakalım hangi dilde? Harf mi hocam?
Yok.
Değil. Karın kesme anlamına geliyormuş.
Evet evet.
Japonca.
Harekiri.
Harakiri. beş bin yüz oldu kasa. bir dakika kırk saniye var halen. Şu uzunca bir soruydu ama iyi ki size denk geldi. Siz bunun içerisinden çok rahat sıyrılırsınız Cengiz Beyciğim. Buyursunlar. Diyor ki metaforik olarak altındaki boşlukla sağlıksız imalat hanelere mekan olan yapı bölümü.
Merdiven altı.
Merdiven altı imalathane. Haydi gelsin yenisi. İstanbullusunuz. Değil mi hocam?
Hı hı.
Taksim'de çokça bulundunuz. Hem gençlik yıllarında hem şimdi. Şimdilerde gidiyor musunuz çok?
Çok değil.
Çok değil. Buyurun.
Asmalı mı?
Değil. Eğitim alanı anlamına gelir. Bir İstanbul semtinin de adı olan sözdür.
Eğitim alanı.
Hı hı. Kelime anlamı bu. Eğitim alanı. Arapça kökenli. Bir semtimizin de ismi. Taksim taraflarında.
Gümüş suyu.
Gümüşsuyu değil. Eğitim alanı demek.
Eğitim alanı.
Kelime anlamı o.
Onu çıkartamadım.
Biz zamanında ilk gençliğimizde aynı yaşlardayız. Buraya çıkma yedek parça bulmaya giderdik.
Kravatla mı çıkıyor?
Hayır, tam tersi. Şimdilerde Arap turistler çıkma yedek parça arıyorlar orada.
Allah Allah. Dolapdere.
Değil.
Bir harf alayım.
Buyurun.
Ee, sürem çok gitti ya. Bir harf daha alayım.
Hocam şimdi oteller bölgesi.
Biliyorum.
Heh, eskiden oto yedek parçası filan.
Bir şey.
Neydi?
Talimhane.
Talimhane. altı bin altı yüz oldu kasa. Durum hala güzel. Elde yirmi iki saniye var. Korkutmuyor beni. Lütfen sizi de korkutmasın. üç tanecik soru kaldı geriye. O üç soruya da yirmi iki saniyede rahat rahat cevap verirsiniz. Çok basit bir şey. Son dokuz harfli cevabınız tek kelimeden oluşuyor. Ve diyor ki ağızda olan için savurtularak dışarı çıkmak. Dışarı çıkmak.
Savurtularak dışarı çıkmak.
Ama ağızda olan için on saniye kaldı.
Bir harf alayım.
Bir harf istedik, durdurduk. En güzeli. Ü.
Tükürmek mi?
Tükürmek mi? Değil. Zaten sığmaz.
Savurtularak dışarı çıkmak.
Ağızda olan için savurtularak dışarı çıkmak. Ağzın nedir?
Püskürtmek. Püskürtmek. Püskürmek.
Püskürtmek mi? Hangisi?
Püskürmek.
Oldu bu iş. On harflidir, tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Birinin yerine seçilebilecek bir başka yol. Opsiyon. üç saniye. Durdurduk. Harf istediniz mi?
Alternatif.
Alternatif istemediler. Şimdi dikkat hocam. İki kelimeden oluşuyor. on harfli bir cevap bu. Mecazi tabir, kalıplaşmış tabir, yaygın kullanılır. Ver yansın kadar zor değil ama belki bir harf aldırır. Siz bilirsiniz. İki saniye kaldı ya, o biraz ürkütüyor beni.
Beni de.
Aman dikkat hocam. Buyurun. Mecazen bakmadan, görmeden, düşünmeden, duraksamadan anlamında bir tabir. İki kelime ve kendileri harf istedi. Bakmadan, görmeden, bunların altını çiziyorum. Düşünmeden, duraksamadan. Bu anlamlarda iki kelimeden oluşan bir tabir.
Körü körüne.
Değil. Değil, özür dilerim ama.
Bakmadan, görmeden, düşünmeden, duraksamadan.
Hani mesela körü körüne gibi bir şey. Körü körüne evet dedi. O biraz daha olumsuzdur. Bu yani inancı da ortaya koyar mesela. Ben ona inanıyorum zaten. O ne derse tamam, o yüzden nokta nokta evet dedim. Yapmayın be hocam, gözü kapalı evet dedim. Hak ettiğimizden daha gerideyiz. Ne yazık ki bu üçüncü halka oldu efendim zincire. Ama bakın ne yaptınız biliyor musunuz? Birinciliği Nuray Hanım'ın elinden aldınız. O yedi bin iki yüz yapmıştı, siz yedi bin beş yüz yaptınız. Bu doğrultuda kuvvetli bir alkış.
Şu geride bıraktığınız şu nezakete, şu güzelliğe bakın. Ah Cengiz Bey, ah. Hadi bir alkış daha kendisine çünkü hakkıyla kazandı. Tebrik ederim efendim. Müsaade ederseniz şunu takdim edeyim. Güzel günlerde harcar.
Çok teşekkür ederim.
Harcarken de bizi hatırlarsınız. Hanımefendiler, güzel bir arkadaşlığın ilk adımını attık gibi. Biraz da didiştik, onun da farkındayım ama bence ikinciye buraya geldiğinizde hani böyle daha rahat edeceksiniz. Daha da şanslı bir gün olursa bu sefer dokuz bin lira, hatta dokuz bin sekiz yüz lira bile tırmanacaksınız. Ne dersiniz?
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Çağırırsanız neden olmasın?
Evet.
Çağırırız, çağırırız ama siz de böyle bize uzaktan uzaktan el sallamayın, olur mu? Artık bağımız organik. Hadi onlara da bir alkış. Cengiz Bey bütün karizmasıyla hafta finalinde ve tur finalinde inşallah sizlerin temsilcisi olacaktır. Yeni zaferleriyle gururlanacaksınız. Değil mi hocam?
İnşallah.
İnşallah. Hadi birlikte kapatalım.
Peki.
Buyursunlar. Biz buralardayız. Sizleri de bekliyoruz. Katılmak istiyorsanız efendim ne yapacağınızı biliyorsunuz. O gün gelinceye kadar da kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın.